Kanalkocaeli.com'dan herkese iyi günler. CHP Kocaeli Milletvekili Haydar Akar, paralı otopark uygulamasının hukuka aykırı olduğunu ifade etti. Akar, Kocaeli'nde de bu uygulamadan vazgeçilmeli. Böylece sokaklar mafyadan kurtulur dedi.
Ne süreci? Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki aday belirleme sürecini geçirdik. Henüz tamamlanmadı, tamamlandı mı? Tamamlanmadı tabii. Şimdi bu basın toplantısı iki bölümden yapacağız. Bir tanesi bir bölüm yapacağız. Bir tanesi bu seçim sürecimiz. Diğer kısımda yerel problemlerle ilgili tespitlerimiz. Yani şu akla gelmesin. İşte Cumhuriyet Halk Partisi 2 aydır seçimlerle uğraşıyor. Yerel problemleri unuttu. Bunlarla ilgili bir çalışması yok. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yerel çalışmalarımızda bir taraftan eksikleri tespit etmek noktasında, öneriler noktasında bir taraftan da bu devam ediyor. Yine bugün saat 3'te yereldeki problemleri görüşmek, yatırımları görüşmek üzere valiyle de bir randevumuz var. Çünkü hepinizin bildiği gibi 2014 Mart ayında itibariyle İl Genel Meclis üyeleri kalkıyor. Yani Kocaeli zaten merkez yatırımlar konusunda 79. sırada olduğu için bir sıkıntı yaşıyor. İşte bundan sonra nasıl bir tedbir aldıkları konusunda görüşmek, merkezi yatırımların Kocaeli iline nasıl yansıyacağı konusundaki karşılıklı fikir alışverişinde bulunmak üzere Vali Bey'le görüşeceğim. Yine aynı zamanda bu son bir ay içerisinde elimize gelen hem çevre anlamında hem de farklı problemleri, eğitimdeki aksaklıkları yine bu Vali Bey'le randevumuzda görüşeceğiz. Şimdi dediğimiz gibi birinci bölüme baktığımızda bir süreç yaşadık Kocaeli'nde. Bu süreç içerisinde şöyle tanımlayalım. Adaylarımızın başvuru süreçleri, daha sonra örgütlerimizin aday belirleme yöntemlerini tespit etmeleri, genel merkezle görüşme, genel merkezden sonra ön seçim ve yapılacak, uygulanacak yöntemler karar kılındıktan sonra tarih anlamında neler yapacağımızı ve ne zaman yapacağımızın belirlenmesi ve sonuçlandırılması olarak ayırabiliriz. Birinci kısma baktığımızda ben kişisel olarak seçildiğim günden beri yaptığım tüm toplantılarda, ilçe danışma toplantılarında, il danışma toplantılarında, kongrelerde tüm üyelerimize bir söz veriyordum. Diyordum ki Kocaeli'de bundan sonra merkez ataması ya da birilerinin paçasına takılarak siyaset yapma devri sona ermiştir. Üyelerimizin belirleyeceği her platformda, bu milletvekili seçiminde de, yani bizde olacak seçimde de, belediye başkanlığı seçiminde de üyelerimizin belirleyeceği adaylarımızla yolumuza devam edeceğimizi ifade etmiştim. Ve bu süreçte sonuna kadar sürdürüyorum. Yine örgütlerle belirlediğimiz toplantıda, yöntemleri belirlediğimiz toplantıda 12 örgütün 11'inde delegeyle ön seçim talep edilmiş, birinde üyeyle talep edilmiş. Orada yaptığım konuşmada basında yoktu ama orada bulunan arkadaşlarım hatırlarlar.
Genel merkezin delege ile yapılan bir talebi kabul etmesi mümkün olmadığını, çünkü kurumsal olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi sandık konduğunda ilçelerde, ilde mutlaka üyeli yapacağını daha önce parti meclisi tarafından alınmış bir karar MYK tarafından uygulamaya konmuştu. Bunu arkadaşlarımıza açıklamıştık ama biz yine de ilçe başkanlarımızın, örgütlerimizin talebini genel merkeze getirmiştik. Yani buradan çıkan sandık konsun delege veya üye hiç önemli değil. Yani birilerinin başarısı falan değil, Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal almış olduğu bir kararın hayata geçirilmesi bu iş. Ve bunun da böyle uygulanması konusunda da ısrarcı tavırlarımız sürdü. Buradaki kararları biz genel merkezdeki toplantıya ilettik. Orada alınan karar şuydu, bize de tekrar tebliğ edildi. Doğru, sandık istiyorsunuz ama biz delegeyle seçim yapmıyoruz sandıkta, üyeyle seçim yapıyoruz karşılığını verdiler ve 7 ilçemizde üyeyle 27 Ekim'de seçim yapılması kararlaştırıldı. Diğer ilçelerimiz tabii geride kalıyor 5 ilçe. Diğer ilçelerimizle ilgili yine başka bir prensip kararımız vardı. Şöyle bir prensip kararı almıştık biz milletvekilleri, il başkanı, il örgütü, il başkanı nezdinde il örgütüyle birlikte birden fazla adayın çıktığı her yerde sandık koyacağız ve ön seçim yapacağız diye karar almıştık ve bu kararımızın arkasında durarak 7 ilçede gerçekleştirdik. Şu anda bir tek Gebze'de gerçekleştirdi. Muhtemelen 16 veya 17'sinde Gebze'de bu işi gerçekleştireceğiz. Bir tek Kandıra'mız kalıyor. Kandıra ile ilgili ekstrem bir durum oldu. Çünkü genel merkez başvurusu oldu. Bu nedenle de ve ilçe başkanı toplantıya katılmadığı için de karar alamadık. Ama süreç içerisinde herhalde 17'sine kadar da onu sonuçlandıracağımızı düşünüyorum. Tabii bu benim işim değil arkadaşlar. Yani sonuçta il başkanlarımız var, ilçe başkanlarımız var, örgütler var. Yukarıda MYK var. Bu iş için seçilmiş bir komisyon kurul var. Tabii ki kentin milletvekili olarak bizim de fikirlerimizi alıyorlar. Aynen bu doğrultuda da fikirlerimizi beyan ediyoruz. Ve işin en güzel tarafı Türkiye'ye örnek bir ön seçim yaptık arkadaşlar. Kocaeli olarak bundan gurur duyuyoruz. Türkiye'nin şu ana kadar 7 tane, belki 8. yapacağız. Yani kentteki %75'lik, %70'lik bir oranda ilçelerimizde ön seçim yapmış oluyoruz. Bunun da sonucu şu, Türkiye'de bunu gerçekleştiren tek kentiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokratikleşmesi konusundaki önünü açıyoruz. Yani kent olarak örnek oluyoruz ve çok da güzel buradan katılan milletvekili arkadaşlarımız, gözetmen olarak katılan arkadaşlarımız genel merkeze verdikleri raporda Kocaeli ile, Kocaeli iliyle, il başkanlığıyla, ilçeleriyle, ilçelerinden övgüyle bahsediyorlar. Yani belki birçoğu daha önce ön seçime şahit olmadılar ama yapmış oldukları ilk ön seçimin bu kadar başarılı geçmesini büyük bir övgüyle bahsediyorlar genel merkeze. Ben de bu nedenle il başkanıma, il örgütüme, ilçe başkanlarıma, ön seçim gerçekleştirdiğimiz ilçelerdeki ilçe başkanlarına ve yönetimlerine Teşekkür ediyorum. Katkı sunan üyelerimize teşekkür ediyorum. Çünkü beklentimiz gerçekleşti. %70 civarında bir katılım bekliyorduk. Nedeni de şuydu, %70, %100'lük bir katılım bekleme gerekçemiz. Çünkü 24 senedir ilk defa sandık konuyordu. Üyenin ne kadar aktif olduğunu bu seçimde görecektik. Ve %70'lere ulaşmak büyük bir başarı olarak niteliyorum ben. Ve bundan sonraki üyenin aktifleşmesi daha öncelikli olacak örgütlerimizde diye düşünüyorum. Sürecimiz böyle gelişti. 27'sinde muhteşem bir ön seçim yaptık. Türkiye'ye demokrasi dersi verdik. Bisküvit kutusu koyup sonucunun ne olduğunu biz açıklarız demedik. Ve seçim mahallinde aynen Yüksek Seçim Kurulu'nun yapmış olduğu nitelikli bir seçim gerçekleştirerek en ufak bir itiraz olmadan, en ufak bir şüphe olmadan adaylarımızı belirledik. 7 tane adayımız belirlendi. Ve 7 tane adayımız, bakıyorum, izliyorum, seçildiği günden ertesi günü çalışmaya başladılar. Mahalle mahalle çalışıyorlar. Bir endişe var kamuoyunda. Bu belirlenen adaylar atanacak mı diye. Çünkü resmi yapmadığımız için, Yüksek Seçim Kurulu'nun takvimini beklemeden seçimleri gerçekleştirdiğimiz için böyle bir tereddüt doğuyor. Acaba atanacak mı diye. Hayır efendim. Kocaeli'de 7 tane gerçekleştirdik, 7 ilçede gerçekleştirdik ve 7 ilçenin tümü atanacak arkadaşlar. Muhtemelen de 3 Kasım. Çünkü parti meclisi toplanıyor. Umarım yetiştirirler. Diyebilirsiniz ki ne var yetiştirmeyecek? Mesela Mudanya'da ben 6 Ekim'de ön seçim yaptım. Halen atanmadı. Niye? Çünkü bir parti meclisi toplanmadı. Bir parti meclisi toplanacak. Parti meclisinin toplantısında bunlar onaylanacak ve kamuoyuna resmi adaylarımız olarak deklar edilecek. Şu anda resmi değil mi? Yine resmi. Ve bunun böyle olması konusunda da hiçbir şüphemiz, hiçbir endişemiz bulunmuyor. Yine kamuoyunda çok çok sık tartışılan bir şey, üyelere yazmış olduğum mektup. Kamuoyunda şöyle algılandı. Sadece yazmış olduğum mektup İzmit'e yazmışım gibi düşünüldü. Çünkü medyanın genel bir şeyi var, sıkıntısı var. Sadece İzmit'le uğraşıyor. Bizde sıkıntı arıyor ama sadece İzmit'i görüyor. Bakın diyorlar ki siz sadece İzmit'te varsınız. Bunu diyen sadece medya. Biz her yerde varız. Gölcük'teki ön seçimi görmeyen medya, Körfez'deki ön seçimi görmeyen medya, Darıca'daki ön seçimi görmeyen medyaya biz ne anlatmalıyız? İzmit kadar güzel, İzmit kadar net bir şey böyle muhteşem oldu o demokrasi şölenimiz Gölcük'te de, Körfez'de de, Derince'de de, Darıca'da da ve Çayırova'da. Ben Çayırova'da seçim sonuçlarını izledim. Salonda 400 kişi vardı ve hep birlikte ayakta alkışlıyorlardı seçim sonuçlarını. Şimdi İzmit dışında bir yeri görmeyen medya sadece benim mektubumu da İzmit'e yazdığımı düşünerek bir iki kişiyle bunu özdeşleştirdiler. Bununla bir alakası yoktu arkadaşlar. Söylediğim mektup da çok açıktı ve netti. Mektup yanımda, bir kez daha tekrarlayabilirim. Sandıktan çıkacak sonuçlara saygı göstermemiz, kucaklaşmamız ve her tarafta, Kocaeli'nin her tarafta sosyal demokratların bayrağı dikmesi noktasındaydı. Herkes şuna takılmış, yeni yıldızlara takılmış. Evet, insan profilimizi değiştirmemiz lazım. Yeni yeni arkadaşları katmamız lazım. Kattık mı? Kattık. Gölcük'te Turan Dumlu'yu kattık. Çayırova'da, Darıca'da Cengiz Hamşioğlu'nu kattık.
Cengiz Hamşioğlu.
Yine Derince'de Hakan Savaş'ı kattık. Bunlar daha önce aday olmuş.
Reşat Başar.
Reşat Başar hocamızı kattık. Körfez'de çok nitelikli arkadaşlarımızı bu ekibin içerisine kattık. Peki eskiler olmayacak mı tabii? Olacak. Biz bunlarla ilgili sıkıntımız yok. Mutlaka olmalı. Onların da o yıldızlarını tekrar parlatacağız arkadaşlar seçimleri alarak. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Bizim şu sandıktan çıkan herkes bizim adayımız ve onlarla yol yürüyeceğiz. Zaman zaman köşe yazarlarından okuyorum. Diyorlar ki şu seçimi kaybetti, bu seçimi kaybetti. Kimse Cumhuriyet Halk Partisi seçim kaybetmedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçim kaybetmediği gibi 30 Mart'ta Kocaeli'de AKP seçim kaybedecek. Cumhuriyet Halk Partisi değil. AKP seçim kaybedecek ve her ilçede Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını, Sosyal Demokratların bayrağını dikeceğiz. Bu böyle biline. Daha fazla mektup konusunu uzatmayacağım. Çünkü 24 bin kişiye yazılmış bir mektup, tüm Kocaeli'ye yazılmış, tüm üyelere yazılmış bir mektup. Şimdi birinci aşamayı başardık. Gebze ile Kandıra'yı bekliyorum. Adaylarımız netleştikten, resmileştikten sonra bir mektup daha yazacağım üyelerimize. Çünkü onların da her birinin birer aday olduğunu söyleyeceğim. Eğer gerçekten kendilerinin seçilmesini istiyorlarsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin belirlemiş olduğu adaylara desteklerini vermek zorunda olduklarını ifade edeceğim. Şimdi bunları yapacağız arkadaşlar. Kimse bu konuda alınganlık göstermesin. Kimse yazdıklarımızı, söylediklerimizi kendi bireysel beklentilerini karşılamıyor diye sanki ona bireysel yapılmış bir çıkış diye düşünmesin. Biz ne söylüyorsak partimiz adına söylüyoruz. Ne söylüyorsak partimizin kurumsal kimliği adına söylüyoruz. Bu ne benim kişisel fikrim ne de il başkanının kişisel fikri. Nasıl yapılması gerekiyorsa öyle yapmaya çalışıyoruz. Bizim için artık arkadaşım, dostum diye bir kavram kalmadı. Artık Cumhuriyet Halk Partililik önde. Onlarla beraber yol yürümek önde. Kimi belirlemişsek, üye iradesi kimi seçmişse o bizim adayımızdır arkadaşlar. Burada kimsenin başka bir şey aramasına gerek yok. Yine Kandıra ve Gebze ile ilgili mesajımızı da verdik. Diğer üç ilçede bildiğiniz gibi Karamürsel, Başiskele ve Dilovası'nda şeylerimizi belirledik, adaylarımızı belirledik. Bunlar da zannediyorum parti meclisinde diğer ön seçimden çıkan adaylarımızla ilgili adaylarımızın onaylanmasıyla birlikte onlar da onaylanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ön seçimle ilgili değerlendirmelerim bunlar arkadaşlar. Soru kısmına geçtiğimizde atladığım bir yer varsa bunları sorabilirsiniz. Ama bu arada biz bu seçimleri yaparken bu 2 aylık periyotta sakın ha iç politikadan ya da yerel sorunlardan uzaklaştığımızı düşünmeyin. Kocaeli'nin en büyük problemlerden bir tanesi eğitim problemi. Milli Eğitim Komisyonu Başkanı Kocaeli Milletvekili olmasına rağmen, 13 belediye artı 7 tane milletvekili olmasına rağmen AKP hükümetinin bugün Kocaeli'ye yatırım anlamında, eğitim anlamında çok fazla desteği bulunmamaktadır arkadaşlar. Bunun en basit örneğini Yine bir okula yaptığımız, Kocatepe İlköğretim'e yapmış olduğumuz, ilkokuluna yapmış olduğumuz ziyarette görmüştük. İki binadan oluşuyor. Bir binayı okullar açılmadan bir gün önce yıkmış bulunuyorlar. Biz bunlarla ilgili problemleri, bunlarla ilgili sıkıntıları ortaya koyduğumuzda yine kentin çok eski köşe yazarlarından, gazete sahiplerinden biri bizim bunu siyasi rant amaçlı yaptığımızı söylüyor. Ama dünkü yazısında da muhalefetin görevinin eksikleri tespit etmek olduğunu, bunları dillendirmek, bunlara ilgilileri uyarmak olduğunu dünkü yazısında aynı sesi söylüyor. Yani muhalefet milletvekili olarak Milli Eğitim'in problemlerine uğraşırken AKP'ye şirin görüneceğim diye siyasi rant diyenler, siyasi hesap diyenler dünkü yazılarında muhalefetten bahsederken de şunu söylüyor. Tabii ki muhalefet diyor, ne yapsın? İşte bunları, problemleri dile getirmesi gerekiyor diyor. Şimdi bunları da böyle anekdot olarak sunmak, tırnak içinde de sunmak ve hatırlatmak istiyorum. Kentin problemleri deyince arkadaşlar, kentte biliyorsunuz bir Cengiz Topel vakamız var. Şimdi Cengiz Topel'de birkaç operasyon yapıldı daha önceden, hepimizin bildiği gibi. Uçaklar geldi, uçtu, daha sonra durdu. Yine ben oradaki eksiklerin giderilmeden bu uçakların uçamayacağını söyledim. Tekrar bu söylemlerimiz karşısında Başbakan'a kadar gittiler. Ve stratejisi yanlış, projesi yanlış bir yöntemle tekrar uçurmaya kalktılar. Yani saatlerce insanı Ankara'ya getiriyorlar, orada bekletiyorlar. Türkiye'nin çeşitli illerine uçurmaya başladılar. İşte 5 saat, 6 saat gibi sürelerle, ama şurada 40 kilometre gibi havaalanı normalde şehir merkezlerine 40 kilometre, 50 kilometre uzaklıktadır. Kadıköy'e de eşit mesafede uzaklıktaki, yine İzmir'de de eşit mesafede uzaklıktaki bir havaalanına Türkiye'nin her tarafına çok hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bütün bunlar dururken bu havaalanının eksikleri giderilmeden, bu uçuşların olmayacağını söylemiştik. Nitekim Kasım ayı içinde 3 tane uçuş iptal edildi arkadaşlar. 3 uçuş iptal edildi. Nedeni hava muhalefeti gerekçesi diye adlandırıyorlar. O günün tarihin meteoroloji kayıtlarına baktırdım. Hava muhalefeti diye bir olay yok. Ki hava muhalefeti olsa bile 2 tane VOR ve jet cihazlarının havaalanında eksik olması nedeniyle kışın bu uçuşların yapılamayacağını, yine sıkıntı yaratacağını ifade etmiştik. O cihazlar tamamlanmadı havaalanında. Yine eksik uçuyor. Ama uçuş kaldırılması nedeni, uçuşların yapılamaması nedeni yine yolcuların olmamasından kaynaklanıyor. Arkadaşlar bu stratejiyle böyle yaptım oldu bitti mantığıyla bu işleri yaparsanız bu işi gerçekleştirmeniz, bu işi başarmanız mümkün değil. Buradan yeniliyorum. Biz o havaalanının çalışmasını istiyoruz. Çalışabilmek için de akıllı insanların oturup projelendirmesi lazım. Çok özel söylüyorum bunu. Altını çizerek söylüyorum. Akıllı insanların, şov yapanların değil, akıllı insanların bunu projelendirmesi gerektiğini ifade ediyorum. Arzu edenlere yolcu sayılarını verebilirim. Yine geçen günü kentimize çok önemli bir olay yaşadık arkadaşlar. Bir toz yağdı gökyüzünden.
Bir toz yağdı gökyüzünden. Yine bu toz yağdıran fabrikayla ilgili geçmişte kuruluş aşamasında bazı sıkıntılar vardı. Buradan yine kentimizin ileri gelen köşe yazarlarını, gazete sahiplerini kaldırdılar. Güzel bir seyahate götürdüler. Ki bu gazete yazarları, köşe yazarları çevresel bir kirliliğe neden olacağı için bu fabrikanın şehrin merkezine kurulmasına karşı çıkıyorlardı. Ama bu seyahatten sonra ne hikmetse hepsi döndü ve bu fabrikanın Türk ekonomisine katkısı olacağını söylemeye başladılar. Doğrudur, Türk ekonomisine katkısı vardır mutlaka. Ama çevre etkisi de önemlidir, düşünülmelidir diyoruz. Şimdi aynı fabrika çevredeki mahalledeki vatandaşları toplayarak bir şey olmadığını, yani çevresel etkilerinin zararsız olduğunu ifade etmeye çalışıyor ki ben özel sektörden gelen bir vatandaş olarak genel askeriye de böyle olur. Paşa ziyarete gelmeden önce her taraf güzel bir süslenir. Yani istenilen yer gösterilir. Nitekim öyle olmuştur. Evet, bu POSCO'dur. Bugün asgari ücretle çalışan, istihdam yaratacak diyen, Türk ekonomisine katkı sağlayacak ve ÇED raporu onaylanmadan temelleri bakan tarafından atılan POSCO, insanların kafasına, evine, bahçesine, tarlasına, hayvanların üzerine demir tozu yağdırmaya başlamıştır. Çelik tozu yağdırmaya başlamıştır. Vali bunlarla ilgili önlem alacağını ifade ediyor. Ona şunu hatırlatmak istiyorum. Bugün yine toplantıda hatırlatacağım. Bakın Dilovası'na, Çayırova'ya, o bölgeye de bir toz yağmıştı. Valinin bir beyanatı vardı. Tespit edersem kapatırım diye. Hadi sayın vali, ben biliyorum onu kimin yaptığını, siz de biliyorsunuz. Kapatın da görelim. İş işten geçtikten sonra bunları söylemek çok kolay ama söylediklerini de unutmamak lazım diye düşünüyorum. Yine bu hafta gerçekleşen bir olay var. Seçim nedeniyle, ön seçim nedeniyle gözden kaçtı. Büyükşehir Belediyesi'ne bir dilekçe verdik arkadaşlar. Benim adıma yazılmış bir dilekçe verdik. Bu dilekçe Kocaeli'nin ilçelerinde ihalesi yapılıp sokakları bir takım insanlara peşkeş çekenler, bunların yanlış olduğunu ifade eden, yani otopark, paralı otopark işinin yanlış olduğunu ifade eden bir dilekçe verdim ve kaldırılmasını istedim. Dilekçe örneğini gazetelerinize yolladım. Şimdi niye verdim bu dilekçeyi? Ankara ve İstanbul için açılan iki davada bu dilekçeler sonucunda iki dava açılıyor. İki davayı da dava açan vatandaş kazanıyor ve yargı böyle bir ihalenin yapılamayacağını, kentin sokaklarının parsellenemeyeceğini, parayla otopark işinin yaptırılamayacağını ifade ediyor. Yine yargı kararlarını gazetenize faksladım. Bu Ankara ve İstanbul idi. Biz burada süreci başlattık. Dilekçemin süresi 60 gün. 60 gün içerisinde bana cevap vermek zorundalar. Menfi veya olumlu veya olumsuz cevap vermek zorundalar.
Ama yargı kararları elimde, bugün valiliğe yine bunu görüşeceğim. Bir an evvel bu ihalenin iptal edilerek sokakların tekrar insanlara açılması gerektiğini buradan ifade ediyorum. Çetelere para kazandırmak değil, yandaşlara para kazandırmak değil, halkın ihtiyaçlarına, taleplere cevap vermek öncelikli olmalı diye düşünüyorum. Yine belediyeler kanununa göre her yapılan konuttan, her yapılan apartmandan siz ne alıyorsunuz? Park ücreti alıyorsunuz. Yani kendi apartmanında yapmadığı park için karşılığında belediyeye park harcı yatırmak zorunda. Bunlar karşılığında da belediyenin park yapmak zorunluluğu var. Şimdi size soruyorum. 34 ülkenin en borçlu belediyesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin iki dönemdir İzmit'te, Gebze'de, Derince'de, Kartepe'de, diğer ilçelerde park yaptığına şahit oldunuz mu? O zaman İbrahim Karaosmanoğlu zamanının çoğunu yurt dışında geçireceğine gelsin, ne kadar döneminde park parası, park yapımı için park harcı aldığını açıklasın ve hangi parkları yaptığını bu kamuoyunda paylaşsın. Bu kamuoyunda paylaşsın. Kamuoyunun beklentisi bu arkadaşlar. Yine biraz evvel ifade ettim, hemen basın toplantısının başında şunu söylemiştim. İl Genel Meclis üyeliği kaldırılıyor 30 ilde. Yeni çıkan Büyükşehir Yasası'na göre. Biliyorsunuz İl Genel Meclis Grup Başkanımız da burada. Grup Başkan Vekilimiz burada. İl Genel Meclisleri kentteki kamu yatırımlarının nasıl organize edileceğini planlayan, onların bütçelerini hazırlayan ve onların bütçeleri onaylandıktan sonra hayata geçip geçmediğini kontrol eden bir görevi vardı. Bu da her ilçeden gelen arkadaşlarımızdan oluşuyordu. Böylece kent merkezinde, vilayette ilçelerimizin problemleri, eksikleri çok rahat biliniyordu. Şimdi 2014 30 Mart'ında bu kurumlar ortadan kalkacağı için kamu yatırımlarından yararlanamayan Kocaeli'nin ve her yıl 40-50 bin nüfusu büyüyen Kocaeli'nin her yıl yeni okullara, yeni hastanelere ihtiyacı olan, yeni yollara ihtiyacı olan Kocaeli'nin devlet yatırımlarının nasıl planlanacağı konusunda endişelerimiz var arkadaşlar. Zaten planlanmıyordu. Yani her ne kadar 70 planlanıyor desek de 79. sırada kamu yatırımı aldığı için çok da planlandığı söylenemez. Ama yine de bir organizasyon vardı. Yine de bir halkın seçtiği temsilciler orada halkın problemlerini, beklentilerini ifade ediyorlardı ve onlar plana giriyordu. Şimdi nasıl yapılacak? Ve 2014 kamu yatırımlarındaki ihtiyacımız nedir? Bunları yine bugün Vali Bey'le görüşeceğim.
Çok olumlu sonuçlar alacağımı düşünmüyorum ama gerçekten bu kent kaderine terk edilmiş bir kent. Çevre kirliliğiyle kaderine terk edilmiş bir kent. İhtiyaçlarıyla kent kaderine terk edilmiş bir kent. Yine sahildeki limanlarıyla kaderine terk edilmiş bir kent. Konteyner yığınlarıyla ve tırlarıyla gelecekte kaderine terk edilecek bir kent olacak böyle gider ise. Ama eğer 30 Mart'ta kentin kaderini değiştirebilirsek, ki bunu halkımızla birlikte yapacağız, büyükşehirde ve ilçelerde, o zaman Kocaeli tekrar yaşanabilir bir kent haline dönüşecektir. Kocaeli'de insanlar mutlu olacaktır, ihtiyaçlarının karşılıklarını bulacaktır.
Gelişmeleri kanalkocaeli.com'u takip ederek öğrenebilirsiniz.